Astsubay Fethi. Milli okçuymuş. Kolejde okumuş. Varlıklı bir ailenin tek oğlu.
Hayatı bir şeylere nişan alarak geçmiş.
Böyle bir aile niye oğlunu asker yapsın ki?
Aile değil. Zaten kendisi istemiş.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Oralar kumludur asker. 5 saniyen var. 5, 4, 3 el ateş edeceksin. 3. 100 metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
100 metre mi? Ben 200 attım komutanım.
Fethi de bizimle. Yazalım. Bir de istihbaratçı lazım.
Sevgilin var mı?
Var.
Adı ne?
Gonca.
Ne iş yapıyor?
Özel kuvvetlerde asker.
Nasıl yani?
Tanıştırayım. Gonca.
Gonca tüfeğinin adı mı?
Yalnız Gonca'dan bahsederken tüfek demezsen sevinirim.
Güzel. En azından buradaki tek deli ben olmayacağım. Güzel.
Ne oluyor? Düşüyoruz! Ya bari bir operasyon görseydim ölmeden.
Düşüyoruz mu? Vallahi mı? Benim işime gelir.
Paraşütler nerede?
Burada sadece bir tane var.
Feyzullah komutanı tut!
Koluma gir. Komutanım siz atlayın.
Al giy şunu. Hemen atla.
Yok komutanım, siz benden rütbelisiniz, siz buyurun.
Oğlum al giy şunu.
Yok komutanım, istirham ederim, siz buyurun.
Bana hiç bakmayın komutanım. Ben yerde aradığımı gökte buldum ha.
Anca beraber kanca beraber komutanım.
Anlaşıldı.
Hep beraber öleceğiz.
Sıkıntı yok komutanım. Bence gayet yolunda her şey.
Komutanlarımız Nazlı ile ilgili son durum merak ediyorlar.
Bir yer tespitimiz var. İncelemeler devam ediyor komutanım. Ben size haber vereceğim.
Emredilen özel kuvvetler timi hazırlanıyor mu?
Evet komutanım. Uçaktalar, geliyorlar.
İyi adamlar değil mi?
Onlara ufak bir test yaptım komutanım. Hepsi aslan gibi.
Toparladı be uçak.
Nasıl yani? Düşmüyor muyuz?
Karabayır'a hoş geldiniz. Yolculuğunuzda özel hava grubunu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Galiba bizi yediler.
Ulan böyle şaka mı olur ya?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Paraşütle atlayan olsaydı doğru evine gönderilecekti. Bir nevi sınav yani.
Güldünüz değil mi? Gülmeyin. Size yalan geliyor ama hepsi gerçek. Bu gördüğünüz adamlar dostluk için, kardeşlik için yaşar. Savaşta silahın olmasın ama dostun yanında olsun demişler. Her biri diğeri için gözünü kırpmadan canını verir. Verecek de. Siz de her şeye gözlerinizle şahit olacaksınız. Biri ölmesin diye diğeri can verecek. Diğeri aç kalmasın diye ekmeğini paylaşacak. Diğeri fazla uyusun diye daha az uyuyacak. Evet, bunların hepsi olacak.
Allah kahretsin!
Keskin nişancı yerleştirmişler.
Komutanım vaktimiz daralıyor.
Zincir beş keskin nişancı görüyor musun?
Tarıyorum.
Komutanım, başka bir çıkış arayayım mı?
Bunun için vaktimiz yok.
Komutanım son 60 saniye.
Biliyorum.
Hadi avcı hadi patlayacağız burada hadi. Zincir bir hedef görüldü.
İndir, ne duruyorsun, indir.
Daha çocuk bu.
Çocuk mu? Tamam, engelle bir şekilde hadi.
Engelle. Bir yolunu bul hadi.
Avcı patlayacağız burada hadi.
Çabuk ol hadi.
Neden yaptın?
Komutanım çocuk bu, yapmak istemiyorum.
Yarala o zaman, bir şekilde bir yolunu bul. Hadi oğlum, hadi avcı, hadi.
Çok riskli komutanım, ölebilir.
Avcı, hadi ver bütün dikkatini.
Hadi oğlum yaparsın. Hadi. Hadi. Temiz.
Hadi çık! Çık, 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 çık! Çık!
Dur. Korkma. Zarar vermeyeceğim sana. Yarana bakayım. Yaşıyor. Ufak bir yarası var. Bastır şuraya.
Efendim Yavuz.
Komutanım İHA'yı alamadık. Depoyu patlattılar.
Kimseye bir şey oldu mu?
Yok, bizde bir sıkıntı yok. Hepimiz iyiyiz. İHA tamamen imha oldu.
Tamam. Sizi alması için bir helikopter çıkaracağım. Buluşma noktası için haber bekleyin.
Anlaşıldı komutanım. Hadi.
Ortalık çok sessiz. Saklanıyorlardır. Geldiğimizi biliyorlar.
Öyle değil. Bir gariplik var.
Salih 1, Salih 4.
Salih bir dinlemede.
Atış izni var mı?
Bence haddinden fazla yaklaştılar.
Bence de.
Etrafı sarın. Buradalar. Çabuk! Çabuk!
Sıra bizde. Salih 3, Salih 4, Salih 5 bizi koruyun.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Salih 4, Salih 1.
Salih 4 dinlemede.
İndir artık şunu.
Emredersiniz. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Öyle değil.
Pislik.
Böyle ıskalayacaksın. Teşekkür ederim.
At silahını!
İndirin silahlarınızı yoksa canınız ölür.
Bırak kızı! Teslim ol! El bombası! Dikkat! İyi misiniz? Herkes iyi mi? Avcı Karabatak!
İyiyiz, iyiyiz komutanım.
Sancar nerede?
Kaçıyor. Eylem. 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 Eylem iyi misin? Eylem aç gözünü Eylem.
Aşık!
Eylem. Aşık durumu nasıl?
Bakıyorum.
Durum ağır mı? Helikopter çağırayım mı?
Dur bekle.
Eylem. Eylem aç gözünü. Hadi Eylem. Aşık ölmeyecek değil mi?
Yok, öleceği falan yok. Sarsıntı geçiriyor.
Fethi.
Eylem.
Ne oldu?
İyisin. Bir şeyin yok. Yanında el bombası patladı. Sarsıntı geçirdin.
Sancar. Kaçtı mı?
Sanmam. Bizimkiler peşinde.
Tamam yavaş, yavaş. İyisin.
Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım.
Ne zaman bitecek bu artık, dayanamıyorum.
Dayan Eylem. Ne olur dayan. Burası bizim için namus meselesi. O adamlar buradalar. Onları bulmadan hiçbir yere gitmek yok.
Aynen öyle. Bunlar bu kadar mıydı acaba?
Belli olmaz. Çok iyi kamufle oluyorlar. Her an her yerden biri çıkabilir.
Tamam. Dinleyin beni. Bunları hallettiğimize göre zırhlı araçlarımızın girebilmesi için tank savarları imha etmemiz lazım.
Daha o Medusa'yı planladıkları inlerine ineceğiz.
Hepsi sırasıyla. Önce kontrollü bir şekilde bölgeyi aramamız gerekecek.
Gizli geçitleri olabilir komutanım. Oraları da tuzaklamış olabilirler. Çok dikkatli olmamız lazım.
Önce şu tank savarları bir halledelim de.
Bir keskin nişancılar eksikti.
Kimse kafasını çıkarmasın sakın.
Atış 11 yönünden geldi komutanım.
Görebiliyor musunuz?
Görüş yok.
Olumsuz.
Olumsuz.
Hepsi görüş alanında.
Böyle avcı olunmuyor. Böyle olunuyor. Yukarısı tamam.
Helal sana avcı. Hemen gidip Tahir'i alalım. Geliyoruz Tahir.
Avcı var. Böyle cool bir tip. Zengin çocuğu falan demezsin ama herif bir de yakışıklı. Battal Gazi adamda bir göz var. Zoom yapıyor ya. Bildiğin yakınlaştırıyor adam. 10 numara 5 yıldız bir asker. Herif kitap bile okuyor ya. O derece saçma bir insan.
Aa, bunun nesi saçma?